Evet arkadaşlar, Almanya'da master yapıyorum gün on sekiz. Hepiniz hoş geldiniz. Sabahtan dersim vardı, ona gittim ve bu da bizim bina arkadaşlar. Ardından kütüphaneye geldim. Kütüphanede çantamızı ve ceketimizi buraya bırakmak zorundayız. Sadece yanımıza ihtiyacımız olan şeyleri alıyoruz ve bir euro attığımızda kapanıyor. Ardından kilitleyip gidebiliyoruz. Kütüphane bayağı büyük arkadaşlar açıkçası ve yer bulmak da kolay ama sınav zamanı yaklaştığı için çok da kolay <laughs> yer bulduğum söylenemez. Biraz aradım yani. Sonrasında şansıma böyle bir yer buluyorum ve oturuyorum. Yani fena değil aslında da geçen sefer daha iyi bir yer bulmuştum ya. Neyse, sıkıntı değil. Ardından biraz Almanca çalışıyorum. Yine geçen hocanın ödev verdiği yerden devam ediyorum. Yani bu alıştırmalar çok zor değil ama olsun. Geliştiriyor bayağı. Ve bugünün kelimeleri de bunlar arkadaşlar, esas alabilirsiniz. Birçok farklı çalışma yeri var aslında ve bence gayet güzel. Tasarımı da çok güzel kütüphanenin. Burada da insanlar birazcık dışarıda olduğu için oturup muhabbet edip bir şeyler yiyebiliyor. Ardından kilidi açtığımızda bir euromuzu geri alıyoruz. Sonrasında işime devam ediyorum ve hataların hepsini çözdüm. Hepsinden geçtik. Dokümanı da oluşturdum. Bu da tamamdır. on sekizinci günde böyle geçti. on dokuzuncu günde görüşmek üzere arkadaşlar.